Bir bir arkadaşlar. üçe ulaşan kazanacak ve Antigua Shipyard'a gidiyoruz hep beraber.
Antigua Shipyard Müftü için genelde benim gördüğüm T V T Banshee build'i çok fazla yapıyor. Sağa sola hani genelde burada Sparta'nın bir Hellion açılışı var. Müftü'nün de ona karşı farklı farklı anti işleri var. Bence Müftü'den bir Banshee oyun görebiliriz bu el. Invis sağlı sollu girerek bakalım.
Bakalım. Onu da çok kısa bir süre içinde görüyor olacağız zaten Müftü'den ve Spartaküs'ten. Ee, Antigua Shipyard'dayız arkadaşlar. Saat üç yönünde Spartaküs e, seride az evvelki maçı kazanarak bir bire getirdi. Müftü saat dokuz yönünde yer alıyor ve mineral hattına kurduğu supply depolarından tanıyoruz kendisini. Harita ladder, ladder versiyonu, evet. Gold mineraller var ama oyun o noktaya gider mi? Şimdiden bir şey demek çok zor. Ve inanıyoruz ki bu defa binalar değil üniteler kapışacak birbirleriyle. Hadi hayırlısı. Orbital'ını...
Keşke bir şöyle Mech olsa da onu izlesek ya.
Hı.
İnanılmaz zevk alıyorum ben o T V T'de. Mech böyle Mass Viking, Mass Banshee, Battle Cruiser.
Oy oy.
Alttan Thor'lar vurmaya çalışıyor falan. Ama çok uzar ya. Bu saatten sonra da yapmasınlar.
Zaten bilemiyorum. Hani Müftü tabii ki dinlendi, öyle bir avantajı var ama Spartaküs'ün serileri gerçekten uzun süren serilerdi ve bayağı bir yıprandığını tahmin ediyorum. Bakalım. Aslında Spartaküs e, günün başlarında daha uzun makro oyunlar oynuyordu. Hatta kırkar dakikalık oyunlar, yani öyle böyle değil. Şimdi genelde on beş dakikanın altında bitiriyor tüm oyunları.
<laughs> Hangisi daha çok maç yaptı bilmiyorum. Hani Sparta Loser'dan geldi ama Loser'da yaptığı bir tek ekstra maç ben vardım ki benim maçlarda da kısa kısa yendi.
O senden senden dolayı ama kısa geldi abi.
Sanki Müftü
Yani sen zaten e, ya kendin zorladın e, şey yaparak, saldırı yaparak ya da Spartaküs'ü zorladın saldırtmaya. Ama daha öncesinde bir Shaco ve Müftü serileri var Spartaküs'ün.
yok şey olarak
Bir de işte Yulay King'le e, kırkar dakikalık iki maçı var. Onlar biraz yıpratmış olabilir.
işte evet tabii Müftü biraz Shaco'da da fazla takıldı. iki bir yendi ki bütün maçlar uzun sürdü.
Hmm.
Hani sürpriz gol geliyordu neredeyse. Hani Müftü winner'dan geldi ama o da bayağı bir oyun attı. Uzun uzun. Oo, ne yaptı Müftü? Birden gördün mü bilmiyorum.
Evet.
Tek S C V için hepsini <laughs> çekti birden.
Biraz aşırı bir tepki verdi. Yani sonuçta Marini ile nasıl olsa temizleyecek onu.
Yani az ya da çok yine Spartaküs'e avantaj kazandırdı o hareketiyle. Şimdi bakıyoruz, Factory Barracks inşaatları devam ediyor. Ee, aynı şekilde bu defa evet bir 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 geliyor.
Ve dediğim geliyor sanki ya.
Tam bahsettiğim Banshee oyunu şu anda sinyallerini vermeye başladı ama tek gazda henüz, ikinciyi fazla zaman kaybetmeden alması gerekecek Cloak'u da yetiştirmek için.
Müftü şöyle yapıyor daha çok. İki gaz değil de e, Banshee ile sağlı sollu giriyor. Banshee şimdi Banshee girince mineral hattına S C V'leri çekiyor Spartacus. Çünkü daha erken girdiği için hani iki base'de de şey olmuyor. E, doygunluk yok. Onun için hani çekince pek bir şey kaybetmeyeceğini düşünüyor ama çektiği yerde o tren oluyor.
Hı hı.
S C V treni. S C V trene de Hellion'ları sokuyor işte tam o sırada Müftü. Onun için yani tek gaz yetiyor Müftü'ye bu tarz bir oyun oyunda. Ama bu hani genelde bunu cloak'lu yapıyordu. Şu an cloak'suz yapacak bunu. Biraz ilginç açıkçası. Hani bekle biraz farklı yapıyor benim bildiğimden.
Bakalım eğer tutarsa yalnız bayağı bir spoiler, filmin sonunu söylemiş olacaksın. <laughs> Bakın onu da bekleyip göreceğiz.
Yani Sparta'da yapıyormuş aynısını şu an. Hani baktım da o da bir Banshee oyunu.
Evet, iki taraftan benzeri açılışlar, benzeri taktikler. Marine sayısını biraz fazla tutmuş Spartacus başta o Reaper tehlikesine karşı. Şimdi dediğin gibi ikinci Hellion ulaşmak üzere rakip base'e Marine'ler görüyorum. Ve dört adet de S C V var. Banshee nerede Banshee? Evet, Banshee de yolda. Tüm ürettiği üniteleri şu anda Spartacus'ün üstüne doğru rally point yaptı ve gönderiyor. Zaten fark ettiyseniz arkadaşlar nüfusta bir avantajı var. Ordu miktarında, ordu sayısında yirmi bire on üç gibi bir avantajı var Müftü'nün. Evet.
Şu Banshee giderse eğer Sparta'nın maçı verir diyecektim ki geri döndü. Evet, tam orada gördü büyük ihtimalle S C V'leri. Bir supply block geldi. Bu kötü oldu onun için.
Supply block geldi. O S C V'leri çok fena çizgi halinde, tam dediğin oldu, çizgi halinde yakaladı. sekiz işçi gitti orada. O fi-, orada sekiz işçi gitti. Bu arada Müftü'nün kendi işçileri de tabii tamir için çağırdığı işçiler de şu anda, e, Spartacus tarafından avlanıyor ama genel gidişata bakmaya biraz ara verelim. Viking geldi bu defa Banshee'yi avlamak için. Cloak tabii ki yok. Ve evet, oradaki Banshee de düştü. Şimdi Müftü avantajını perçinlemeye başladı. Bu Hellion'lar, tank hemen kuşatma moduna geçti.
Tank Şu an yine bir şu an aslında Müftü öndeydi. Hani çekilebileceği bir pozisyondaydı. Şu çektiği beş S C V hani o ön riske girdi. Riske girmek yani şu an. Ama hani repair edecek çok şey var ileride de. Orada da biraz haklı. iki Alien artı bir Banshee'si var. Ama Müftü biraz ısrarcı yani bu hareketinde bence. Çünkü orada bir e, tank var Siege modlu. Yerdeki üniteler giremeyecek. Sırf şu an Air üniteler kapışabilecek ki defansif duran Spartacus Marine avantajını kullanacak yani.
Evet.
Bilmiyorum, bence bu çekilen S C V'ler biraz riske attı Müftü için.
Evet ve şu anda hava üstünlüğüne bakıyorum ben. bire bir mi? Bakalım. bire iki Spartacus lehine, iki bir şu anda Viking konusunda önde ama ikisi de Viking üretimlerine devam ediyor. Bu kuşatma tanklarıyla rahat edecektir. Dediğin gibi bu çektiğin S C V'ler sonuçta biraz e, ekonomik açıdan yıpratıyor diyeceğim. sekiz yüze sekiz yüz. Harvester sayısında Müftü'nün bayağı bir üstünlüğü var. on üstünlüğü var. Özellikle o Hellion'lar çok kavurdu orada işçileri. Barbekü yaptı.
Müftü daha da çok risk alıyor şu an. İkinci Starport'u da atmış. Hani ısrarcılıkta şu an son nokta. Hani yani bitireceğim diyor yani şu an. Yani bitireceğim diyor derken bitirecek demiyorum ama hani bitirmeye gidiyor bu kadar şey ki şu an Müftü'nün
Evet, kendini bayağı bu saldırıya ad-, adıyor ve bakalım az evvel heh, bu iki Banshee'yi yakaladık bu arkadaşları. Ama şimdi Vikingler de yakaladı onları. Kurtulabilecekler mi?
şu an Sparta da çok ilginç hareketler yapıyor. Aldı her şeyi gidiyor.
Evet.
Burada Hellion'lar var ki aman aman yani.
Ve yolda aslında yakalayıp Move Command'daydı sanıyorum bir süre. Şimdi burada bir çatışma var arkadaşlar ki Spartacus'un lehine sonuçlanacak gibi görünüyor. Çünkü üç tank geldi, hemen marinlerini geri çekti. Evet, o Hellion'ları mikrolamaya çalışıyor. Bu arada güneyde de Viking savaşları vardı. Onları da Spartacus kazandı. Banshee'ler nerede? Banshee'ler de o sırada yolda sanıyorum, e, mundar edildi. Şimdi Müftü defansif pozisyona çekilmek zorunda kalacak. Spartacus nüfusu az ama elindeki ordu hem daha fazla hem daha, e, teknolojik olarak üstün bir ordu. Bakalım ne yapacak? Müftü'nün bir Viking'in de hemen burada yemeği başardı. Kuşatma moduna geçmeden S C V'lerle sardı Müftü. O fazla S C V'lerini bu şekilde kullanıyor. Bir tankı alamadı.
Şu an çok önde çıktı yalnız Sparta, hani beklemediğim kadar üstün çıktı bu kombattan. Bir şeyleri ya Müftü, yan-, Müftü yanlış yaptı sanki. Çünkü bu kadar bir dengesizlik yoktu sanki ordularda.
Evet, birkaç dakika önce Müftü daha üstün durumdaydı ama şu anda Spartaküs'e karşı yapabileceği çok bir şey yok. Mineral hattına tanklarıyla girdi. Artık para kazanamayacağı aşikar Müftü'nün. Ne yapabilir? Ne yapabilir?
Bakalım. Müftü'nün şu anda maalesef bu S C V'leri işe yaramaz konumda. Tank ateşi altında ordu miktarı az evvel on farklı. Şu anda bakıyorum yine on farkını koruyor.
Şu an evet bu S C V'lere tank tek atabilecek mi?
Bu, evet, bu S C V'leri bir şekilde savaşçı olarak kullanacak Müftü. Tankı alabilecek mi? Tankı almayı başardı ama bir şeyi kalmadı. Yine bir Viking yaptı.
Ama yalnız Banshee çıkıyor. Banshee çok can yakacak. Şu, şu Viking dövüşünde ne olur bilmiyorum ama şu Viking dövüşüne bağlı her şey ki çok yanlış yere saldırdı Spartacus.
Ve oradaki Viking düştü ama yedek, e, geriden geliyor Vikingler ve Marinler de geliyor. Cloak olmadığı için mikrolamak zorunda. Gayet başarılı mikrolu, bu tanktan da kurtulabilirse. Müftü'de para var ama şu anda ünite yok. Öyle bir sıkıntı var. Şu anda ne oldu? Sanıyorum sahada sadece bir adet Banshee'si var. Evet. O be
Zaten ünit tabını bir açarsan <laughs> hani ünite yok.
bir adet bir adet Banshee var. S C V yok, Mule yok. Ee, bir tane S C V üretimde hakkını verelim. Hellion üretimde, Viking üretimde ve bir adet Marine var. Burada Marine'ler bildiğiniz vahşi batı usulü birbirine tek tek daldılar. Ama bir Viking ve iki Marine'e sahip Müftü'nün tek bir Hellion'ı yetmiyor tabii ki bunlarla kapışmaya. Ve bu Orbital düşecek gibi.
Şimdi Müftü'den bir Hellion geldi ki bu Hel Hellion demişim. Aa, Viking. Viking hepsini siliyor yani şu an sıradan. Bu diğer Viking'i de alacak.
O Mule'u kurtardı ama bakalım, evet, Marine'leri geri çekiyor şu anda. Gerçekten çok ilginç T V T'ler oluyor.
Evet, şu an hani Sparta üstün ama uzun bir yol kat etmesi gerektiği için üniteler gidene kadar çıkan Müftü'nün tek ünitesi bile savunabiliyor. Şu an ama S C V olarak da üstün Sparta. Bakalım neler olacak.
Müftü'nün müthiş bir S C V üstünlüğü vardı ama şu anda Worker Kill Tab'da kırk üçe yirmi bir gibi. Yani müthiş bir fark var tabii ki. Bakıyorum dokuz S C V'ye karşılık iki S C V iki Mule var. Income'lar, e, dört yüze üç yüz elli. Müftü Mule'larıyla şu anda Spartaküs'e göre önde ama Spartaküs gaz topluyor tabii ki. E, valla çok ilginç. Ne olacak buradan, ne görüyoruz? Tek lap görüyoruz tekrar Starport'ta. Müftü harıl harıl ne, ne var ne yok S C V'ye Mule'a yatırıyor şu anda. Spartaküs Marine ve Raven üretiminde.
Ve topladığı bu marinlerle sanırım bitirici vuruşu yapacak.
Evet, artık buradan bitir yani. Hani buradan sonra Müftü hani mikro dayanmaz yani.
Evet, mikroda bir yere kadar, yukarıdan da Viking desteği olacak. üç adet Viking, hatta bir de Raven görüyoruz.
Ama bu oyun yani inanılmaz riskli döndü. Yani hani Müftü öndeydi, Müftü risk aldı. Sonra Sparta bir öne geçer gibi oldu. İki taraf da öndeyken riskler aldı.
Hı hı.
İlginç hareket. Yani hani gerideyken risk almanız lazım. Ama yani iki tar- Müftü istediğini alamadı o riskli hamleden. Sparta aldı istediğini. Ki bu da büyük ihtimalle maçı bir, bir dakika içinde falan getirecek ona. Yani sırf şu üç Viking bile yeter Grand Ordu'yu saymazsak.
Bakalım Hellion, Hellion temizledi, Viking'i de temizledi ve good game geldi. Müftü'den Spartacus iki bir öne geçmeyi başardı arkadaşlar.